Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Bugün de size zeytinyağlı tokat biberi dolduracağım. Pazardan aldım melek kuzularım benim. Aldığınız zaman biberler taze oluyor, çıtır çıtır. Eve getirin, 2 gün bekletin dışarıda. Azıcık şöyle yumuşar gibi olursa böyle bak tırnağınızla böyle böyle oyarken bu biberlerin şu kenarları böyle böyle çatlamaz yavrularım. 2 gün dışarıda bekletin biberlerinizi. Ondan sonra böyle bak benim yaptığım gibi içini böyle oyun yavrularım. Kolay olur hem de sizin için. Taze gevrek biberi oyması biraz zor oluyor. Yırtılıyor kenarları. Tamam mı güzel yavrularım? Şimdi bu içini oyuyorum. Biberlerimin içini oyuyorum gördüğünüz gibi. Ondan sonra dolduruyorum. Siz de bana bakın, öğrenin. Biberlerimizi domatesinden kapatacağım ya. 30 tane biberimiz varmış. 30 tane kapak yapacağım domatesine. Domatesin içlerini gördüğünüz gibi soğanımın içine doğruyorum. Bak dış şeylerini de ağzına kapak yapacağım. Bak yavrularım. Hiçbir şey de zayi etmem. Gözünü sevsin Müfide teyzeniz. Biberinize göre de kapak yapın. Biber dolmamızı içine hazırlıyor şimdi Müfide teyzeniz. Biberimiz hazır. İç malzemelerimi hazırlıyorum yavrum bolca. Soğanımı doğradım. Domatesimi doğradım. Pirincimi içine koyuyorum. Bir tane pirinç de kalmasın tabağınızda. Biber salçası, domates salçamı da koyuyorum. Kimyon, karabiber, tuzumuz, pul biber. Bak kimyonu da söyleyeyim ben size yavrularım. Bazı yavrularım diyor ki teyze her şeye kimyon koyuyorsunuz. Yavrularım bak beni dinlerseniz kimyon o kadar faydalı, o kadar bir de yemeklerinize, fasulye salatanıza, patates salatanıza, bütün yaptığınız bu işlere kimyon koysan lezzetine dayanamazsınız. O kadar lezzet veriyor. Bir de vitamin yönünden çok güzel, faydalı bir baharat yavrularım. Onun için ben her şeye kimyon kullanıyorum. Karabiberimden kimyonu karşılıklı karıştırıyorum. Ondan sonra da karıştırıyorum. Bütün yemeklerime koyuyorum. Siz de eğer beni dinlerseniz yapın. Yapmayan da yapmasın yavrularım. Lezzetini bak nasıl değişik bulacaksınız. Şimdi bunları da içine atıyorum. Bak maydanozumu da aldığım maydanoz fazla ya evinize gelen. Kurutuyorum böyle suyu tamamıyla çekip doğruyorum. Poşete koyuyorum. Bak hazırca maydanoz size, gördünüz mü? Evde tazesi yok. Aha, ay bunu dondurucudan çıkarttım bak gördüğünüz gibi. Yeşil. Bunu da maydanozumu da koyuyorum. Yağımız, zeytinyağlı ya yavrum bu dolmamız. İçine zeytinyağımı da koyuyorum. İçini ne kadar lezzetli yaparsanız yavrularım dışı da o kadar lezzetli oluyor. Gözünü sevsin Müfide teyzeniz. Ben size her şeyini ayrıntılı olarak gösteriyorum. Şimdi bunu böyle güzelce yoğuracağım.
İçine hazırladım. Bak gördüğünüz gibi yavrularım. Şimdi dolduruyorum. Bak doldurdum. Böyle parmağınızla taş şöyle dibine kadar yitin. Ağzı dolu, şuraları boş kalmasın. Ağzının şimdi kapağını kapatıyorum bak. Gözünü seven Müfide teyzeniz. Aha bak gördünüz mü yavrum? Böyle dolduracağım şimdi. Ondan sonra da gerisini göstereceğim. Bak şimdi koyuyorum ya bak böyle bak parmağımla yetiyorum bak. Ha. Bak parmağından gittim, biberinizin içi boş kalmasın. Ağzından böyle boşluk bu. Pişip de şişti mi dışarıya taşmasın yavrularım. Şimdi kapağını koyayım. Aha, aha. Hadi yavrularım şimdi böyle dolduracağım bu dolmamızı. Devamını yine göstereceğim ben size, tamam mı? Dolmamızı doldurdum, biber dolmamızı. Kalanını da bak zeytinyağlı, böyle uzun uzun zeytinyağlı gibi sardım. Niye sayacak ki? Bunun lezzeti de başka türlü güzel oluyor melek kuzularım benim. Şimdi ne yapıyorum? Bak dizmesini gösteriyorum. Bak buralara şu yaptığım şu zeytinyağlı yaprak dolmasını yastık gibi koydum bak buralara bak. Bak gördünüz mü yavrularım? Bak şimdi bunu böyle vere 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 koyacağım. Bak bir de şunu diyeyim. Yorumlarda demiş ki bir kızım, Müfide teyze kabağı niye delmedin? Delmeye gerek yok yavrum, kabağı niye eziyet veriyorsunuz? Bu ağızları açık ya, böyle vere vere de koyuyorum ya. Lıhır lıhır bir pişiyor ki tadına doyamazsınız. Bunu da söyleyeyim size, tamam mı? Aha bak şimdi bak aha bu güzelim bu dolmaları bak böyle doldurdum. Dolmaları bak tertemiz, denesiz. Ha böylece de bak ediyorum, sıralıyorum yavrularım. Verev verev koyduğunuz dolmalar bir pişmemesine imkan yok. Biberi de delmen, kabağı da delmen. Niye delip de eziyet etmen yavrularım? Böyle ağır ateşte suyunu azar azar koya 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 bu dolmalarınız lıhır lıhır pişer. Ama en aşağı 2 saate bekler. Pişti diye hemen indirmen, tamam mı? 2 saat, 2,5 saat ne kadar güzel ağır pişirirseniz, ne kadar uzun süreli pişirirseniz o dolmanız çok lezzetli olur. Allah'a emanet olun. Şimdi bak böyle diziyorum yavrularım. Ha. Bak biberimizi dizdim. Güzel güzel. Aha dolmaları, yavan da zeytinyağlı dolmaları da üstüne koydum, yaprak sarmasını. Şimdi suyunu koyuyor. Tam cambıl cambıl su etmem bak gördüğünüz gibi ta dibinden gözüküyor bak. Piştikçe piştikçe üstüne koyacaksınız. Üstüne zaten içi yağlı ya. Az da üstüne yapraklar lezzetli olsun. Yapraklarımız, biberlerimiz yavrum. Azıcık da biberimin üstüne tuz sepeledim. Her şeyi ben size söylüyorum. Bir şeyi aksatmıyorum yavrularım. Şimdi bunu pişmeye bıraktım. Ağzını da kapatayım. Kaynara çıktıktan sonra şimdi altına teneken var ya, onu da koyacağım. Şimdi kaynara çıksın, tenekemi de altına koyun. Ağır ateşte tıhır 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 pişireceksiniz. 2 saat, 2,5 saat pişmesi lazım. Patır patır pişti diye indirmen sakın, tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun. Pişince de göstereceğim yavrularım. Gördüğünüz gibi dolmamız pişti. Gördünüz.
Kararınızı verin. Aynı böyle isterim sizden de, tamam mı? Ha, şimdi de tabağa koyup göstereyim size. Hiç böyle tertipli tertipli incitmen yavrularım. Biber dolmamız hazır. Hepinize afiyet olsun. Emek olmazsa yemek olmuyor yavrularım. Güzel güzel emek verin, yapın, layıklıca da yiyin. Hadi Allah'a emanet olun.